Âyet-ül Kübra. Kainattan Halık'ını, yaratanını soran bir seyyahın müşahedatıdır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yedi gökle yer ve onların içindekileri onu tesbih eder. Hiçbir şey yoktur ki onu övüp onu tesbih etmesin. Şüphesiz ki o alimdir, ceza vermekte acele etmez. Gafurdur, günahları çokça bağışlar. İsra suresi kırk dördüncü ayet. Sadakallahul azim. Bu ikinci makam bu ayet-i muazzamayı tefsir etmekle beraber tayyedilen Arabi birinci makamın bürhanlarını, delillerini ve hüccetlerini ve tercümesini ve kısa bir mealini beyan eder. Yedi gökle yer ve onların içindekileri onu tesbih eder. Hiçbir şey yoktur ki onu övüp te-, onu tesbih etmesin. Şüphesiz ki o alimdir, o halimdir, ceza vermekte acele etmez. Gafurdur, günahları çokça bağışlar. Şöyle ki bu ayeti muazzama gibi pek çok ayat-ı Kur'aniye bu kainat Halık'ını bildirmek cihetinde her vakit ve herkesin en çok hayretle bakıp zevk ile mütalaa ettiği en parlak bir sayfa-i tevhid olan semavatı, tevhid sayfası olan semavatı, gökyüzünü en başta zikretmelerinden en başta ona başlamak muvafıktır. Evet, bu dünya memleketine ve misafirhanesine gelen her bir misafir gözünü açıp baktıkça görür ki gayet keremkerane bir ziyafetgah ve gayet sanatkerane bir teşhirgah ve gayet haşmetkerane bir ordugah ve talimgah ve gayet hayretkerane ve şevki, şevk engizane bir sey-, seyrangah ve temaşagah ve gayet manidarane ve hikmetperverane bir mütalagah olan bu güzel misafirhanenin sahibini ve bu kitabı kebirin müellifini ve bu muhteşem memleketin sultanını tanımak ve bilmek için şiddetle merak ederken en başta göklerin nur yaldızı ile yazılan güzel yüzü görünür. Bana bak, aradığını sana bildireceğim der. O da bakar görür ki bir kısmı arzımızdan bin defa büyük ve o büyüklerden bir kısmı top güllesinden yetmiş derece süratli yüz binler ecram-ı semaviyeyi direksiz düşürmeden durduran ve birbirine çarpmadan fevkalhat çabuk ve beraber gezdiren, yağsız söndürmeden mütemadiyen o hadsiz lambaları yandıran ve hiçbir gürültü ve inti-, intihal çıkarmadan o nihayetsiz büyük kütleleri idare eden ve güneş ve kamerin vazifeleri gibi hiç isyan ettirmeden o pek büyük mahlukları vazifelerle çalıştıran ve iki kutbun dairesindeki hesap rakamlarına sıkışmayan bir nihayetsiz uzaklık içinde aynı zamanda aynı kuvvet ve aynı tarz ve aynı sikke-i fıtrat ve aynı surette beraber noksansız tasarruf eden ve pek büyük müte, mütecaviz kuvvetleri taşıyanları tecavüz ettirmeden kanununa itaat ettiren ve o nihayetsiz kalabalığın enkazları gibi göğün yüzünü kirletecek süprün, süprüntülere meydan vermeden pek parlak ve güzel temizlettiren ve bir muntazam ordu manevrası gibi manevrayla gezdiren ve arzı döndürmesiyle o haşmetli manevranın başka bir surette hakiki ve hayali tarzlarını her gece ve her sene sinami, sinema levhaları gibi seyirci mah- mahlukatına gösteren bir tezahür rububiyet ve o rububiyet faaliyeti içinde görünen tesir, tedbir, tedvir, tanzim, tanzif, tavziften mürekkep bir hakikat bu azameti ve ihatalı ihatatı kuşatması ile o semavat halıkının vücubu vücuduna ve vahdetine ve mevcudiyeti semavatın mevcudiyetinden daha zahir bulunduğuna bil müşahede şehadet eder. Manasıyla birinci makamın birinci basamağında Allah'tan başka ilah yoktur. O vacibül vücud ki vusat ve mükemmeliyeti bil müşahede görünen tesir ve tedbir ve tedvir, döndürme ve tanzim ve tanzif ve tavzif vazifelendirme hakikatlerinin azamet ihatasının şehadetiyle semavat bütün içindekilerle beraber onun vahdet içindeki vücubu vücuduna dalalet eder denilmiştir.